Hayalini kurduğunuz yaşam alanları ve geleceğe ilham veren tasarımlar için buradayım. Merhabalar, ben Can UĞURGEL. Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Seçeceğiniz gayrimenkulün lokasyonu en önemli etmenlerden bir tanesi. Ve doğal olarak lokasyon tercihi yaparken yine dönüp kendinize bakmanız gerekir. Siz aynada kendinize sorduğunuzda nasıl bir alanda yaşamak istiyorsunuz? Alan size dolayısıyla çıkabileceğiniz fiyat aralığını getirecek veya da önce bütçeyi belirleyip daha sonra alabileceğiniz gayrimenkullerin bulunduğu bölgeler arasında bir tercih yapmanız gerekir. Çünkü kararda en önemli etmenlerden bir tanesi ister istemez dairenin veya villanın alacağınız konutun nerede konumlandığı ve işinize, işte çocukların okuluna, günlük yaşam koşullarına ne kadar yakınsınız, ne kadar uzaksınız bunu belirlemek. Şehir merkezinde mi yaşamak istiyorsunuz, bu mu sizi mutlu ediyor? Yoksa şehirden biraz daha uzakta, günlük yaşantının stresinden uzakta, daha sakin, daha izole bir hayat mı sürmek istiyorsunuz? Yoksa ben hem şehire yakın olmak istiyorum hem de izoleliğimi korumak istiyorum mu diyorsunuz? Ee, bu öncelikle sizin kendi içinizde vermeniz gereken bir karar. Daha sonrasında ben size yine sizin ihtiyaçlarınız doğrultusunda en doğru lokasyonu tavsiye etmeye çalışıyorum, önermeye çalışıyorum ve lokasyonlar arasında tercih yapmanız, yap, yapacağınız süreci mümkün olduğunca hızlandırmaya çalışıyorum. Tabii bunu yaparken seçtiğiniz gayrimenkulün veya seçeceğiniz gayrimenkulün yanında, sağında, solunda ne gibi imkanlar var? İşte okullar, hastaneler, alışveriş merkezleri, çocuklarınızın yaşı ve doğal olarak lise mi, ortaokul mu, ilkokul mu olmalı? Veya belki de artık sadece siz bir çift olarak kaldınız ve ikinci baharınızı yaşamak istiyorsunuz. Dolayısıyla belki de herkesten izole olmak istiyorsunuz. Kimseye yakın olmak istemiyorsunuz. Arkadaşlarınızla daha çok eşinizle, dostunuzla vakit geçirmek ve onlarla çekirdek hayatınızın içinde mutlu bir yaşam sürmek istiyor olabilirsiniz. Dolayısıyla bunu seçerken aslında bazen de fiyatla doğru orantılı olarak, bazen ayıracağınız bütçeyle doğru orantılı olarak hangisini nereden kısmanız gerektiğine karar vermeniz lazım. Ve bu doğrultuda ben sizin bu kararı vermenize elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Sizin önceliklerinizi belirlemeniz ve öncelikler, öncelikleriniz arasında sıralama yapmanız için mümkün mertebe e, yaşarken karşılaşabileceğiniz bütün sorunları veya avantajları veya dezavantajları size dile getirmeye çalışıyorum ve bunları e, karşınıza bir rapor olarak sunuyorum. Dolayısıyla bölge kararı, seçeceğiniz gayrimenkulün lokasyonu, e, vereceğiniz parayı, vereceğiniz paranın yanında da yaşayacağınız hayatı e, tetikliyor ve lokasyon tercihi yaparken e, doğru kriterleri göz önünde bulundurmak, Seçeceğiniz gayrimenkulün bulunduğu yerin, bulunduğu konumun, o bölgenin demografik yapısının, o bölgede oturan profilinin veya çevredeki sosyal olanakların prestij seviyesinin hepsinin bir önemi var. Ve sizin bunlar arasında hangisine daha çok önem verdiğiniz birinci önceliğim ve bütün bu kararları verirken sizden tek ricam bana bir yarım saat kırk beş dakika ayırmanız ve konuyla ilgili bana ihtiyaç duyduğunuz her şeyi anlatmanız. Dolayısıyla size en doğru lokasyonu tamamen ihtiyaçlarınızı karşılayacak şekilde sunabilirim.